Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle krem latte muhallebisi yapacağız. Bunun için bir litre sütümüz var, bir buçuk su bardağı şekerimiz var, üç yemek kaşığı nişastamız var, iki yemek kaşığı unumuz var, bir paket de vanilyamız var. Vanilyamızı muhallebimiz olduktan sonra karıştıracağız. Öncelikle tenceremize sütümüzü alıyoruz. bir buçuk su bardağı şekerimizi ilave ediyoruz. üç yemek kaşığı nişastamızı ekliyoruz. iki yemek kaşığı unumuzu ekliyoruz. Ve eriyene kadar karıştırıp ocağa alıp önce muhallebimizi pişiriyoruz. Muhallebimiz kıvam almaya başladı. Kaynattıktan sonra birkaç dakika daha kaynatıyoruz ve altını kapatıp alıyoruz. Ocaktan aldığımız kremamıza vanilyamızı ekliyoruz. Kremamızı ekliyoruz ve güzelce çırpıyoruz. Muhallebimizi üç eşit parçaya paylaştırıyoruz. Bir tanesinin içine seksen gramlık bitter çikolata karıştırıyoruz. Erimeye bırakıyoruz. Bir tanesine iki yemek kaşığı granül kahve ilave edip karıştırıyoruz. Çikolatamız eriyene kadar karıştırıyoruz. Bir tarafta da kahveli olan muhallebimizi karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, muhallebimiz için kaselerimizi hazırladık. Önce altına beyaz olan muhallebimizi koyuyoruz. Sonra kahveli olandan şöyle bir sallıyoruz. Son olarak da çikolata kremamızdan en üst katına koyuyoruz.
Evet, hazırladığımız lattelerimizin üzerine kakao eliyoruz. Krem latte muhallebimizi hazırladık. Süslemek için üzerine bir parça bisküvi koyuyorum. Bir tane çilek kullanıyorum ve bir dilim de muz. Böyle hazırladık. Şöyle size göstereyim renklerini. Üç renk oldu. Soğuması için dolaba kaldırıyoruz. Sonra afiyetle yiyoruz. Yapıp ve yiyenlere afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın lütfen.